Merhaba.
Merhaba canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim kızım. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ee, danışanımdır kendisi, Asiye Erdemir. Ee, kısa bir söyleşi yapmak istedik kendisiyle. Teşekkür ederim öncelikle buraya geldiğiniz için.
Sağ ol kızım.
Çok sağ olun. Sigarayı bırakmak istediğini belirtti ve ben de yardımcı oldum kendisine ve şu anda gayet sağlıklı, iyi. Sigarayı bırakmadan önce kendini nasıl hissederdin ve sigarayı bıraktıktan sonra kendini nasıl hissediyorsun?
Dilekçim, hiç kafam yastıktan kalkmıyordu. Sürekli halsizlik, süre gelen bazı hastalıklarım vardı. Bronşit, astımım gibi. Sürekli antibiyotik kullanma. Ee, çocuklarımla, eşimle oturup bir aynı sofrada yemek yiyemiyordum. Öksürük sürekli, halsizlik. Bu böyle devam ederken bir gün karşı komşuya gelmiştiniz, hatırlıyor musunuz? Orada arkadaşıma bir şey yaptınız, o dikkatimi çekti.
Evet.
Sigarayı da bıraktırıyorum diye bir kelime konuştunuz.
Evet.
Bu benim günlerce kafamda yer etti.
Evet.
Akşam eşime söyledim. Tabii bizlerde eşsiz bir şey olmaz.
Tabii ki.
Eşime söyledim. Eşim gayet güzel cevap verdi. Tabii ki istersen dedi ama bu arada da İzmir'de ben çok sigara bırakma merkezlerine gittim.
Evet.
Ve maddi olarak da çok yıprandım, açık konuşuyorum kızım.
Anladım.
E, beyim de artık onu dile getirdi. Dedi çok yıprandın, maddi olarak da manevi olarak da çok yıprandın. Onun için dedi hani sana bırakıyorum, sen nasıl istersen. E senin de özverili davranışların sayesinde hanımefendiliğin, kişiliğin, maddiyata değer vermediğin, bak başta bu çok önemli kişilerle.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet.
O dikkatimi çekti annem. Sana rica ettim, teşekkür ederim. Ta, benim yanıma kadar geldin, seanslarımı yaptırdın. Ve zaten biliyorsun ikinci seanstan beri benim bir nefes alma şeklim değişti.
Evet.
Acaba psikolojik mi dedim, acaba içmediğimden mi?
Evet.
Onu da kendi aramda muhakeme ediyordum. Sonra size ilettim bu durumu.
Evet.
Ee, çok güzel gittiğini söylediniz. Yani önce Allah, sonra da sizin sayenizde bıraktım kızım ve bir yıldır, bir yılı on gün falan geçiyor şu anda.
Estağfurullah.
Sesim düzeldi. Hiç sesim çıkmıyordu biliyorsunuz.
Evet.
Torunlarım benim yanıma gelemiyordu, sarılamıyordum, öpemiyordum. Anneanne kokuyorsun, sigara kokuyor diye.
Evet.
Ya bunlar da hem kalbimde, içimde yara oluyordu, hem zıkkımı bırakamıyordum.
Evet.
Ki ta ki senin bana her türlü şeyi özverili anlatışın şeklinde kızım.
Evet.
Senin sayende önce Allah, sonra senin sayende hastalığım da gitti kızım. Doktorlara da gitmiyorum şimdi. Allah'ıma şükür, sana teşekkür ederim.
Çok güzel. Ne güzel.
Yemeğimi yiyorum, ailemle mutluyum, huzurluyum. Ha, arada bir canım çekmiyor mu? Çekiyor. Ama ben bunları yendiğimi, hissettiğimi tekrar dile getirdiğimde, beynimde konuştuğumda o da kayboluyor.
Evet. Hayır demeyi artık biliyoruz.
Öğrendim.
Evet.
Evet, evet kızım, evet.
Sigarayı bırakmak isteyen kişi öncelikle ofisimize geldiğinde kararlı bir şekilde gelmesi gerekir. Öncelikle sigarayı bırakmak istediğini beyninde bitirmesi ve tamamen kendini bize teslim etmesidir. Fakat biz kişiye küçük dokunuşlarla, minik dokunuşlarla kendisine yardımcı oluyoruz. Ve kesinlikle zorlama, herhangi bir baskı ya da herhangi bir farklı, e, malzeme kullanmıyoruz. Sadece telkinlerle seanslarımız eğlenceli geçiyor. Ve karşımızdaki kişi sigarayı bırakmakta güçlük çekmiyor.